otuz ikinci ve otuz üçüncü sayfalar. Yan yana olan otuz ikinci ve otuz üçüncü sayfalara geçtik. Arkadaşım Doğa, sayfa konu başlığı, Ceylanlar, Sürme Gözlü Güzeller başlığıyla devam ediyor. Bu sayfalara da üst sayfalardaki gibi aynı yaprak, dal ve baklava deseni çizim süsleriyle hareketlilik verilmişken, yazı ara başlıklarla kahverengiyle yazılarak bazı sözcükler yeşil ve siyah renklerle vurgulanmış. Sayfanın sol alt kısmında dikey şekilde
Yazar Ayşe Şeker Kılıç.
bilgisi yer alıyor. Sayfanın üst kısmındaki fotoğrafta sarı otlarla bezeli bir savandaki ceylan sürüsü görüntülenmiş. Sürü sağ taraftaki kuru bir ağacın yanında duruyor. Etrafta başka ağaç görünmüyor. Sürüdeki ceylan sayısı yirmiyi aşkın. Sırt kısımları kahverengi olan çift boynuzlu, kısa kuyruklu ceylanların karın kısımları açık renkte. Yan taraflarındaki tüylerde iki renk arasında koyu renkli geçişler var. Fotoğrafın üstünde üç satır halinde kalın puntodan ince puntoya doğru
Ceylanlar, sürmeli gözlü güzeller. Sürmeli gözlerin sürmeyi neyler?
yazıyor.
Ceylanlar, ülkemizde geyiklerin yavrularına da ceylan dendiği için genellikle karıştırılan bir türdür. Başlığı okuduğunda sen de yavru geyikler hakkında bir yazıyla karşılaşacağını düşünmüş olabilirsin. Oysa ceylan ve geyik iki farklı hayvan grubudur. Geyikler, geyikgiller ailesindendir. Ceylanlarsa sığır, koyun, keçi, manda, antilop ve bizonları da kapsayan boynuzgiller ailesindendir. İki canlının yaşam alanları da birbirinden farklıdır. Geyik görmek için ormana, ceylan görmek içinse çöl kenarı ya da bozkıra gitmelisin. Tabii gözlerini de dört açman gerekir. Çünkü aşırı avlanma ve yaşam alanlarının tahrip edilmesi gibi sebeplerle sayıları iyice azalmıştır. Doğayla uyumlu mükemmel renklerini de unutmayalım. Postu, bacaklarında ve karnında beyaz, sırt kısmındaysa kahverengidir. Gövdesinin iki yanında koyu renkli iki şerit uzanır. Anlayacağın, kurumuş otların arasında bir ceylanı ayırt etmek için çok keskin gözlere sahip olman gerekir. on beş yıl kadar ömür süren bu sevimli hayvanların genellikle erkekleri boynuzlu, dişileri ise boynuzsuzdur. Uzun ince bacaklarıyla çok hızlı koşarlar. Hatta bu özelliği şarkılarda bile geçer. Barış Manço, Hal Hal şarkısında yavru ceylan gibi kaçar, seke seke çaydan geçer der. Ceylan gibi sekmek deyimi de bu hayvanlardan ilhamla dilimize girmiştir. Özellikle parlak ve kocaman gözleri dillere destandır. Gözlerinin etrafındaki siyah halka adeta sürme çekilmiş görüntüsü verir. Neşet Ertaş, Neredesin Sen isimli meşhur eserinde sevdiğine tatlı dillim güler yüzlüm, ey ceylan gözlüm diye seslenir.
Ceylan edebiyatımızda göz güzelliğinin sembolüdür. İri gözleri anlatmak için ceylan gözlü benzetmesi kullanılır. Gece vakti bir ceylanla karşılaşma ihtimali neredeyse sıfırdır. Çünkü ceylanlar gündüz hayvanıdır. Sürü halinde yaşarlar.
Yan sayfaya geçiyoruz.
Güneşin doğumundan batımına kadar dolaşıp, öğlen sıcağında kayalıkların gölgelik kısımlarında şekerleme yaparlar. Pamuk, buğday gibi bitkiler, taze sürüngenler ve küçük yumrularla beslenirler. Su ihtiyacını yedikleri besinlerden karşıladıklarından nemli yerleri sevmezler. Susuzluğa karşı oldukça dayanıklı hayvanlardır. Yaşam alanlarına saygı gösterelim. Çok uzun zaman önce, henüz kağıdın icat edilmediği yıllarda, kağıdın icadı milattan sonra yüz beş yılı, defter yerine ceylan derisi kullanılıyormuş. Artık üstüne yazmak için deriye ihtiyacımız yok. Eminim sen de ileriki yıllarda ceylanlardan soyu tükendi diye bahsetmek istemezsin. Öyleyse onların yaşam alanlarına saygı göstermeli ve avcılık faaliyetlerine son vermeliyiz. Aksi takdirde ceylanlar sadece Anadolu'da evlerin duvarlarını süsleyen halılarda kalır. Doğanın bu ürkek ve zarif canlılarının aynı zamanda saflık ve mutluluğun sembolü olduğunu biliyor musun? Sana ceylan gözü güzelliğinde mutlu bir ömür dileyerek yazımı bitiriyorum. Bir dahaki sayıda görüşmek üzere, hoşça kal.
otuz üçüncü sayfanın altındaki görselde yakından çekilmiş kıvrımlı uzun boynuzları olan bir ceylanın baş kısmına ait bir fotoğraf var. Ceylanın boynundan yukarısı görünürken kahverengi tonlarda turuncu gagalı minik bir kuş ceylana sokulmuş başını, gözlerini kapamış, ceylanın boynuzlarının altında kalan alnına yatırmış duruyor. Sivri kulakları olan göz ve ağzı açık renkli ceylanın kısa tüyleri koyu sarı renginde. Sayfanın sağ üst kısmında geyikgillerin fotoğrafları, sağ alt kısmında da boynuzlu gillerin fotoğraflarına yer verilmiş. Geyikgillerdeki türler geyik, alageyik, maral, Kanada geyiği, Sibirya karacası. Geyikgillerdeki en büyük tür olan uzun burunlu geyiğin çatallı, büyük, yukarı doğru dışa açılan iki tane uzun boynuzu var. Boyun yapısı geniş, cüssesi büyük. Dişi alageyik boynuzsuz. Tüylerinin üst kısımları beyaz, yer yer sarımsı ve kahverengi, geyiğe kıyasla daha küçük bir yapıya sahip. Yüzünde gözlerinin olduğu yan kısımları beyaz, burnu siyah. Fotoğrafta yandan görünen kısa kuyruklu maral, geyikten ve alageyikten daha küçük. Boynuzları geyiğinki gibi uzun ama onunki kadar çatallı değil. Kahverengi tüylerinin üst kısmında yuvarlak beyaz benekleri var. Kanada geyiğinin çatallı dolgun büyük boynuzları bulunuyor. Tüyleri gri ve toynakları diğerleri gibi siyah. Kuyruğu maral ve Sibirya karacasınınki gibi kısacık. Sibirya karacası fotoğrafta biraz marala benziyor. Maral gibi onun da tüyleri kahverengiyken üst kısmında beyaz benekleri var.
İçlerinde en kısa boynuzlu Sibirya karacası. Boynuzlugillerdeki türler sığır, koyun, keçi, manda, bizon, antilop, ceylan. Uzun kuyruklu, iri cüsseli sığırın bedeninin göğüs kısmı ve yüzü beyaz. Diğer tarafları kahverengi tüylü. Kuyruğunun ucundaki tüyleri püsküllü. Beyaz renkli bir koyun ve bir keçi zıt yönlerde dururken sakallı kısa boynuzlu keçi sol ön bacağını yukarı kaldırmış gidecek gibi duruyor. İki tane kısa siyah boynuzlu, gri tüyleri olan manda sığırla aynı büyüklükte duruyor. Boynuz aralığı kısa bizonsa koyu kahverengi uzun tüylere sahip. Antilopun boynuz aralığı diğerlerine göre daha geniş. Boynuzları yatay bir şekilde sağa ve sola uzanıp ardından yukarı doğru kıvrılmış. Tüylerinin baş ve boyun kısımlarıyla bacakları kahverengi, gövdesi ise beyaz. Beyaz kısımlarında yer yer kahverengilikler var. Ceylan, sığır, manda, bizon ve antilopa kıyasla daha ince yapılı. Yukarı doğru uzanan uzun boynuzlarının aralığı dar. Tüylerinin göğüs kısmı açık renkte ve üst kısımları kahverengi. Yan taraflarındaki tüyler de iki renk arasında koyu renkli bir geçiş var.